Vallahi ne dersen de. İstersen adını şantaj koyalım, şantaj de. Vallahi bundan sonra ha senin araban, ha benim arabam. Sen o haltları yemeden önce düşünecektin bunları Ali'ciğim. Hem çok fazla bir şey de istemedim sen. Ay kapattı.
Ne oluyor, hayırdır?
Sen burada mıydın?
Ha? Gene ne alt etmiş bizim Ali abi?
Karı kız işleri işte. Ama kimseye söyleme bak.
Yok söylemem ya.
Birisi fotoğrafını çekmiş, karına göstereceğim diye tehdit ediyormuş bunu. Ben de o haltı yemeden önce düşünecektim bunları dedim.
Araba ne iş?
Şantaj yapıyorlarmış buna. Para istiyorlarmış. O da uygunundan arabayı okuttu bana.
Ha. Ulan ben de diyorum bu araba Ali abinin mi yoksa bizim Hasan'ın mı? Hep senin altında.
Artık benim. Ama üstüme geçirmedim daha. Acıdım buna. İstediği zaman getirir paramı, alır arabası.
Vallahi Hasan bu devirde sen yaptığını kimse yapmaz kardeşim.
Yapmaz.
Hayırdır hemşerim, motorsu mu kaynattı?
Hayır. Eşimi bekliyorum. Öğrencisiyle konuşuyor.
Aa abi ben seni hatırladım ya. Sen bizim Şirin'in öğretmenin kocasısın.
Ha, ben de şimdi çıkardım seni. Nasılsın delikanlı?
İyi abi sağ ol, sen de iyisin.
Sağ olasın.
Buyur içeride bekle, seni davet etmediler mi içeri?
Yok, ben rahatsız etmiş olmayayım. Belki özel konuşuyorlardır.
Ya abi bizim özelimiz mi kalmış ya? Bizim gibi adamın özeli olmaz. Rezaleti olur, hırgürü olur ama özeli olmaz.
Anladım.
Anlarsın abi, sen akıllı adamsın. Böyle arabada oturduğuna göre akıllı adamsın yani.
Eşime onu beklediğimi söyler misin? Telefonu kapalı, ulaşamıyorum da.
Ha olur abi söylerim. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağ ol.
Öğretmen hanım, biliyorsunuz bizim Lavin hasta. Okula gelemeyecek. Ne olur acaba?
Ben konuşurum müdür beyle.
Müdür değişti mi? Müdür kadın değil miydi?
Yani yardımcısıyla demek istedim.
O da kadındı.
Selamünaleyküm.
Ha, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk ana. Öğretmen hanım, kocanızın selamı var. Aşağıda kök salmış.
Bekar.
Şirin konusunda sizden hala net bir şey duyamadım. Yani odasına kapatılması, dışarı çıkarılmaması falan. Bunları bana açıklayabilir misiniz lütfen?
Açıklarım. Bakın öğretmen hanım. Şirin içeride. Bütün her şeyi duyuyor. Niye dışarı çıkıp da ses vermiyor? Çünkü suçlu. Geç çağır şunu. Gelsin burada bütün rezilliğini açıklasın öğretmenine, hadi.
Duymuyor musun öğretmen? Kız Allah'ın cezası bunu da mı yaptın ha? Kaçtın değil mi? Kaçmış kız, kaçmış.
Nereye kaçmış?
İşte pencere açık işte. Amca, amca pencereden kaçmış.
Ya nereye kaçmış? Nasıl kaçmış?
Biz bağlayacaktık bunu işte. Dedim ben, bu kaçar artık. Tutamaz kimse bunu.
Görüyorsunuz değil mi öğretmen hanım? Görüyorsunuz. Yaptıklarını görüyorsunuz. Allah'ın belası.
Bela okuma.
De gel.
Hasan.
Şirin?
Bana yardım et ne olur.
Hadi iyi geceler öğretmen hanım.
İyi geceler.
Neden bu kadar uzadı?
Kız kaçmış Levent Bey.
Ne demek kaçmış?
Bilmiyorum. Odaya kilitlemişler. O da fırsatını bulunca pencereden kaçıp gitmiş.
Kudret.
İsmail.
Bütün bu olup bitenler senin başının altından çıktı biliyorsun değil mi?
Benim ne suçum var İsmail?
Senin de suçun var. Kudret, ben sana aylardır ne diyorum? Ha? Şu kızın peşini bırakma. Bir haltlar yiyecek. Ondan sonra fitil fitil burnundan getiririm. Sana hayatı zindan ederim demedim mi? Ha?
Ya oğlum o ne yapsın? Hiçbir şeyden korkusu kalmamış ki bu kızın.
İnşallah bunu bir batakhane dibinde bulmayız.
Ağzını hayra aç oğlum.
Ulan sen nasıl konuşuyorsun? Ha? Ağzının ortasına bir çarparım. Şu onun yerine gelir. Hayvan! Tövbe tövbe.
Çok mersi.
Ayıptır sorması, ne iş?
Evdeki eşyaları yeniledim. O kadar.
Akşam akşam evden kaçıp gelip bir dolu ev eşyası aldın. Ne geçiyor senin kafanda?
Hasan, evdeki eşyaları beğenmiyordum. Ben de eve alışveriş yaptım. Bu kadar.
Beğenmiyordun. Parayı nereden buldun peki?
Fotomodellikten maliye paranın hepsini vermemiştim. Ben de kendime biraz ayırmıştım. Ona da kaporayı verdim.
E kalanı?
Senet yaptılar.
Kefil mefil istemediler mi?
Yani kaporayı sağlam görünce, bir de beni böyle güzel görünce
Bana ihtiyacın kalmadı yani.
doğal olarak.
O senetler nasıl ödenecek peki?
Babam ödeyemez. Onun için ben ödeyeceğim.
Baban bundan sonra senin mankenlik yapmana sesini çıkaramasın diye yaptın değil mi bu kadar borcu?
Evet Hasan. Onun için yaptım. Ne olmuş?
Yarın bu malları teslim ettiklerinde bir kötek daha yersin, olur biter.
Onu da ayarladım. Şimdi gelmeyecekler ki. 15 gün sonra gelecekler. <laughs>
Kız sen ne akıllı ne kurnaz şeysin ha.
Ya aynen öyleyim. Hadi gidelim de yolda sana evde söyleyeceklerini anlatayım.
Şoförün müyüm kız ben senin? Hı? Günlerdir odanda kilitliydin. Önce biraz hava alalım. Sonra bırakırım ben seni.